Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde ve bu videomuzda on birinci sınıflara yönelik on birinci sınıflar ileri matematik dersi trigonometri ile ilgili soru çözeceğiz. Ayrıca ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık olacak sizler için. İyi ve güzel video olacak. Ondan fazla soru çözmeye gayret edeceğiz. Bakalım ne kadar bir sürede soru çözeceğiz. Hep beraber inceleyelim ve izleyelim. Şimdi başlayalım. Burada toplam üç tane soru var. Açıların esas ölçüleri istenmektedir. Şuradan başlayalım bakın. Eksi elli bir pi bölü dört. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Bakın eksi elli bir pi bölü dört. Yani şöyle negatif yönde elli bir pi bölü dört kadarlık bir hareket söz konusudur. Ben bunu pozitif yapabilirim. Nasıl? ikinin çift katlarını ekleyebilirim. Yani paya ne ekleyelim? Ee, şöyle elli bir pi, ben şuraya aslında şöyle yirmi beş yirmi altı pi ekleyebilirim. Artı yirmi altı çok yüksek oldu. Çünkü o, o halde on üç pi yaparsam, evet on üç pi yaptığımda on üç pi eklediğimde dört çarpı on üç pi elli iki yapar ve görüldüğü gibi elli ikiden elli bir çıkardığımda ne yapar? bir, yani pi bölü pi bölü dört yapar. O halde bunun esas ölçüsü pi bölü dört olacaktır. Buna bakalım. yüz elli derece kaç radyandır? Şöyle düşünelim. Bir radyan, yani bir radyan pi kadarlık bir açıdır. Yani yüz seksen şeklinde ya da şeyini yazalım, formülünü yazalım. Formülümüz neydi? Derece bölü yüz seksen eşittir pi bölü radyandı. Bizden derece vermiş yüz elli. O halde yüz elli bölü yüz seksen eşittir pi bölü radyan. Radyanı yukarıya aldığımda yüz seksen pi bölü yüz elli olacaktır. Artık gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Kaça böleyim ben bunu? E, kaça bölersem otuza bölersem burada yukarıda ne kaldı otuza bölersem üç pi kaldı. Bunu otuza böldüğümde burada da beş pi olacaktır. Evet, bu A şıkkıydı. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkına beş pi bölü üç kaç derecedir? Burada yapmam gereken pi gördüğüm yere şurada, şuraya yazayım. Pi gördüğüm yere yüz seksen yazdığımda doğru cevabım çıkacaktır derece cinsinden. Ve bunları sadeleştirdiğimde ne olacaktır? üç yüz derece olacaktır. İşte bu kadar. Hemen gitsin bu. Sıradaki soruya baktığımızda ifadesinin en sade hali nedir diyor. En sade hali. Hemen şurada bir kotanjant vardır. Soru şuraya yazayım ben. Şöyle sin x bölü bir artı cos x artı kotanjant neydi? Cos x bölü Evet, cos x bölü sin x'ti. Şimdi soru bu hale geldi. Şimdi burada payda eşitlemeye çalışayım. Burayı sin x'te, burayı bir artı cos x'e genişlettiğimde ne olacak? Şu kırmızıyı attım ve bununla genişlettiğimde ne olacak bu? Sin kare x olur payı aldığımda. Artı burada şunu e, cos x şöyle bir artı ha, dağıtalım, dağıtalım. Şöyle, şöyle dağıttığımda cos x olur. Sonra şöyle düzelteyim ya şunu. Sin kare x artı cos x, şunu da şöyle payı aldığımda cos x artı cos kare x oldu. Bölü paydada ne olacak? Paydada da ne olur? Sin x artı sin x çarpı cos x olacaktır. Şimdi bu hale geldi. Nasıl yapabilirim? Şurada görüldüğü gibi şu ifade her ikisinin toplamı bire eşittir. O halde pay kısmında ne oldu? bir artı, şurada görünüyor değil mi? Ekranın en ucuna geldim ama bir artı cos x oldu pay kısmında. Burada da sin x parantezine aldığımda bir artı cos x oldu ve cos x'ler gider. Cevabım bir bölü sin x'tir. bir bölü sin x de ne demekti? Kosekant x'ti. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bunu da geçtik. Evet, toplam dört soru çözdük şimdiye kadar. Şimdi şunu inceleyelim. Tanjant teta değeri istenmektedir. Hemen burada yapmam gereken şöyle içler dışlar çarpımı yapabilirim. ikiyi pay kısmına çarptığımda şuraya mı yazsam acaba? Tamam, şuraya yazayım ben. iki çarpı üç sin teta ne yapar? altı sin teta yapar. Eksi iki çarpı iki cos teta ne yapar? dört cos teta yapar. Eşittir sin teta artı üç cos teta olacaktır. Sinleri şuraya aldığımda burada altı sin var. Burada bir sin var. Ne oldu burada? beş sin teta oldu. dört cos'u diğer tarafa aldığımda yedi cos teta oldu. Ve istenen tanjant. Tanjant neydi? Sin bölü cos. O halde sin teta bölü cos teta'nın da yedi bölü beş olduğunu gördüm. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, işte geldik başka bir soruya. Sin kare bir, sin kare iki, sin kare üç nokta nokta sin kare doksana kadar. Şimdi şöyle devam ediyor. Ben şu sin kare doksan gördüğüm yere aslında ben ne yazabilirim? Ben buraya cos kare doksan yazabilirim. Pardon, düzeltelim. Cos kare sıfır. Çünkü birbirini doksana tamamlayan sinler, coslar birbirlerine eşitti. Buraya şöyle bir daha düzeltelim. Ben şuraya altına sin kare bir artı sin kare iki artı sin kare üç nokta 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 nereye kadar yazayım ben? Şimdi ben bunların bunu mesela şu ifade neydi? Cos kare sıfırdı ve bundan bir önceki sin kare seksen dokuzda ne var?
Cos kare bir var. Şu cos kare biri ters çevirip buraya yazdığımda cos kare bir artı ne olacak? Cos kare iki nokta nokta nereye kadar gelecektir bu? Şimdi nereye kadar gelecektir? kırk dörde kadar gelecektir. Evet, kırk bu da aynı şekilde bu birden bir, iki, üç nokta nokta nereye kadar devam eder? Eder kırk dörde kadar devam eder ve aynı şekilde bunlar da kırk dörde kadar devam eder. Ve bu her ikisini topladığımızda bunların toplamı bir olur. Yani toplam kırk dört tane olduğu için kırk dört çarpı bir oldu. Ayrıca burada sin kare doksan vardı. Bu da artı bir vardır. Ve en ortada da sin kare kırk beş vardır. Sin kırk beş kaçtı? Kök iki bölü iki karesini aldığımda ne olur? bir bölü dört olur. O halde artı bir bölü dört diyorum. O halde on altı artı bir artı bir bölü dört. Yani on yedi artı bir bölü dört oldu. Doğru cevabımız on yedi artı bir bölü dört olacaktır. Bu da ne olur? Herhalde altmış dokuz bölü dört olacaktır. İşte bu. Yani temel mantığı, felsefesi anlaşılmıştır bunun. Şimdi geçtik bir sonraki soruya. İşte geldik bir başka soruya. Bu soruda şu ifade belki okunmayabilir ama sin x eşittir iki cos x'miş değil mi? Evet, x bir dar açıymış. Evet, bu cos x'i şuraya aldığımda sin x bölü cos x eşittir iki oldu. Bu da tanjant x'in iki olduğunu gösterir. Hemen bir üçgen çiziyorum şöyle. Bu bir dar açıymış. Dar açı olması yani birinci bölgede olduğunu gösteriyor. ikiymiş karşı bölü komşu. O halde ben buraya iki dersem buraya bir derim. Şurası da kök beş olur. Şimdi benden ne istesin? Benden hangi? Ben kırmızı kalemimiz uçtu mu? Ne o? Buradaymış. Evet, buldum hemen şimdi. Bizden cos x'in değerini. O halde cos x'in değeri nedir? bir bölü kök beş. Ardından sin x. Sin x'in değeri nedir? Sin x'in değeri de karşı bölü komşuydu. Yani iki bölü kök beş. Şurada, evet, şurada yerlerine yazdığımda şuraya yazayım. Yani kök beş çarpı cos x. Cos x ne? bir bölü kök beş. Ardından artı kök beş çarpı sin x. Sin x değerine iki bölü kök beş. Görüldüğü gibi bu kök beşler uçtuğunu, gittiğini gördük. Geriye bir artı iki, bu da üçe eşit olmaktadır. Doğru cevabımız üç olacaktır. Bu da geçti. Evet, sırada geldik buraya.
Burada şu kök üç bize göz kırpıyor. Kök üç deyince aklımıza tanjant gelecek. Tanjant altmış gelecek. Acaba tanjant altmış yazdığımızda karşımıza neler çıkar bir görelim. Şuraya tanjant altmış yazmak istiyorum. Tanjant altmış kök üçtü değeri. O halde soru şu hale döndü. Evet, şöyle biraz ekrana tam düzgün oturtmaya çalışayım. Sin kırk artı tanjant altmış, yani sin altmış bölü cos altmış çarpı cos kırk oldu pay kısmında, bölü cos on yazdım. Şunu paya almak istiyorum. Şu ifadeyi cos altmışı paya aldığımda soru şu hale gelecek. Sin kırk çarpı cos altmış artı sin altmış çarpı cos kırk bölü cos on ifadesi oldu. Şimdi şu ifade bize toplam fark formüllerinden neyin ifadesidir bu? Hatırlayalım. Şu nereye? Şuraya yazayım. Aynı renk. Şuraya yazıyorum. Bakın. Sinüs A artı B neye eşitti? Sin A çarpı cos B artı, değil mi? Cos A çarpı sin B'ye eşit olmaktaydı. Görüldüğü gibi aynısı. Yani şu değer neye eşit olur? Sinüs yüze eşit olacaktır. O halde pay kısmına ben sinüs yüz yazdığımda soru şu hale geldi, bölü cos on haline gelmiş oldu. Şimdi sinüs yüz on, evet sinüs yüz on, ben bunu kosinüs cinsinden yazdığımda bu ikinci bölgeye denk gelmektedir. Sinüs yüz şöyle ikinci bölgeye gelmektedir. Şurası şu kadarlık kısım. İkinci bölgede ben bunu sinüse çevirdiğimde bu sinüs ondur. Şey, kosinüse çevirdiğimde kosinüs on ama eksi kosinüs on olacak. Çünkü ikinci bölgede kosinüs değerleri negatif olmakta. Bölü kos on ve bunlar gittiğinde doğru cevabımızın eksi bir olduğunu gördük. İşte bu kadar. Geldik bir üçgen, yani trigonometrinin geometriye yansıması. Aslında trigonometri başlı başına bir geometri dersidir bana kalırsa. Tamamen oranlardır, yani üçgenlerdir ve birim çemberden çıktığı için trigonometri başlı başına bir geometri dersidir. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi A B C'deki üçgen, şu oranlara, şimdi bu bir oran olduğu için ben şu ifadeleri mesela A C'ye bir diyeyim. bir dedim. D C'ye de bir dediğimde B'de ne olur? iki olacaktır. Sonra alfa deniliyor.
Bizden tanjant alfanın değeri istenmektedir değil mi? Buranın tanjantı. O halde ben şuraya tanjant alfa denilmiş. Şuraya ne diyeyim ben? Buraya ben hmm, alfa denilmiş. Ben buraya beta dersem değil mi? Şurası a artı beta olur. O halde tanjant alfa artı beta açısı toplam fark formüllerinde neye eşitti? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant betaydı. Şimdi tanjant tanjant alfa artı beta ne eşittir? Buranın tanjantı. Neden tanjant diyoruz? Neden tanjant formülden e, çıkmaya, bulmaya çalışıyoruz? Bir, burada tanjant dediği için. Ayrıca tanjantın seçmemin temel nedeni ben sinüs teoreminden de yapabilirdim ya da kosinüsten de yapılabilir. Fakat kosinüs de hipotenüs işin içine girer. Burada hipotenüs köklü bir sayıdır ve işim daha çok karışık bir hale gelecektir. O açıdan tanjant alfa formülünden gitmek istiyorum. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşuydu. Burada ne var? üç bölü bir yani üç. Peki tanjant alfa neye eşittir? Alfa nerede? Zaten bize bunu istiyor. Tanjant alfaya ben x diyeyim. Ardından tanjant beta değeri ne eşittir? Bu. Bakın bire eşittir. O halde formülü yerine yazıyorum. Şimdi tanjant alfa artı beta üç eşittir. Tanjant alfa ne? X artı beta bir bölü bir eksi x çarpı bir olmaktadır. O halde içler dışlar çarpımı yaptığımda üç eksi üç x eşittir x artı bir. Şunu şuraya aldığımda iki eşittir dört x ve x'in iki olduğunu umarım ekrana sığdı. Evet, şöyle biraz yukarı çekersem tam görülür. Evet, görülüyor. Tamam. Tanjant alfanın o halde x'e de tanjant alfa demiştim. Bu da iki olduğu görülmektedir. Geldik bir başka soruya. Evet, geldik bir başka soruya. Bunları tekrar tekrar elle yazarak çalışmanızı öneririm ve tavsiye ederim. Şuna bir bakalım. Yine payda eşitleme gerçekleştirelim. Burada on iki ve sinüs on iki yazdım. Payda eşitledim. Şimdi çarpacağım. Nasıl yapıyorum ben? Sinüs otuz altı çarpı sinüs on iki oldu. Evet, on iki oldu. Eksi kos otuz altı çarpı e, sin on iki olacak. Evet, sin on iki bölü payda kısmında ne olacak? Sin on iki çarpı kos on iki olacaktır. Evet, yine burada görüldüğü gibi bu neydir? Bu yine toplam fark formüllerinden e, kosinüs Kosinüs A eksi B formülü olduğu görülmektedir, değil mi? Kosinüs A eksi B. Şöyle yazdığımda neydi mesela? Cos A artı B neye eşitti? Cos A artı B yazdığımda cos A çarpı cos B eksi sin A çarpı sin B idi. Fakat cos A eksi B neye eşitti? E, cos e, şöyle şöyle gösterelim. Sin A çarpı cos B, evet, sin A çarpı cos B ve V, V ve evet artı, bakın kosinüs de tam tersi olmaktadır. Artı eksi ise eksi artı cos A çarpı cos A çarpı, pardon şurada yanlış hatalı ya şurada bir daha yazmak istiyorum. Cos A eksi B eşittir. Şöyle gösterelim. Önce cos A yazayım. Cos A çarpı cos B. Yani tek fark burası artı ise burası eksidir. Ama burası eksi ise burası artı olacaktır. Sin B. Şimdi baktığımda bu hangi şey benzemektedir? Görüldüğü gibi cos A artı B'ye benzemektedir. Cos A artı B'ye benzemektedir. Fakat şunu ben şurada eksi işareti olduğu için bakın buradaki eksi işaretinden dolayı bu eksi işaretine dikkat edelim. Burada ne olacaktır? Bu sefer bunun negatifisi, yani negatifisi olacaktır. Yani otuz altı on iki daha kırk sekiz yapar. Bu aslında kosinüs kırk sekizdir. Ama burada eksi kosinüs kırk sekiz olacak. Eksi olduğundan dolayı bölü. Şurayı da ben iki ile çarpıp iki ile böldüğümde sin on iki çarpı sin on iki çarpı cos on iki burası da ne eşit olacaktır? E, sin iki x'in açılımıdır. Burası da sinüs ne eşit olur? Sinüs kırk sekize eşit olacak. O halde buraya da sin kırk sekiz bölü iki yazabilirim. Bu iki paya aldığımda ne olur? iki çarpı eksi buraya aldığımda cos kırk sekiz bölü sin kırk sekiz olur. Şunlar cos bölü sin ne eşitti? Kotanjantı. O halde eksi iki kotanjant kırk sekiz olacaktır. Doğru cevabımız B olacaktır. Şimdi evet, biliyorum zamanınızı almak da istemiyorum. Geldik bir başka soruya ve karşımıza çıkan soru tarzlardan bir tanesiyle de karşı karşıyayız. Zamanın ilerlediğini farkındayım. Lütfen biraz sabretmenizi istiyorum. Şunun şurasında kaldı. on soru çözdük değil mi? Bir iki, daha, iki soru daha çözelim ve bu dersi ve bu videoyu bitirmeye çalışalım. Evet. Şimdi cos altmış beş m'ymiş değil mi? Cos altmış beşi sin değerine yazdığımda sinüs kaçtır? doksana tamamladığımda ne olur? yirmi beş olur değil mi? Peki sin kırkı nasıl yazabilirim? Sin kırkı da ben cos yirmi yazdığımda Buraya şunu şu şekilde yazayım. iki çarpı şu ifade acaba yazarsam iki çarpı sinüs yirmi çarpı cos yirmi yazarsam, evet yazarsam bu bir kenarda dursun bakalım. Ya da şunu şu cos'a çevirelim. Kosinüs elli. Burası kosinüs elli değil mi? Bunu sinüse çevirirsem, evet bunu da sinüse çevirdiğimde sinüs yirmi beş eşittir m değeri olmaktadır. Bakın birbirlerine yaklaştım aslında. Birbirlerine yaklaştım. Şimdi e, kosinüs elli ifadesi benden istenmektedir. Evet, şimdi burada cos elliyi bulduk. Şimdi cos iki x'in açılımlarında cos iki x neye eşitti? Birincisi hepsini yazıyorum. Cos kare x eksi sin kare x'ti. Ardından üçün, ikincisi de iki cos iki cos kare x eksi bir'di. Üçüncüsü ise bir eksi iki sin kare x'ti. Şimdi bu formüllerden hangisi işime yarar? Bu kosinüs elli gördüğüm yere ben şu ifadeyi kullanırsam, o halde kosinüs elli ifadesi bir eksi iki çarpı sin kare yirmi beş olmaktadır. Bakın şunu kullandık. Neden? Çünkü burada sin yirmi beş verdiği için ya da sinüs değeri verdiği için şunu kullanmam daha çok ihtiyacım, yani daha çok işimi görecektir. Ve bizden zaten bu istenmektedir. Kosinüs elli ifadesi. O halde şuraya m yazdığımda kosinüs ellinin bir eksi iki m kare olduğunu, evet doğru cevabımız D şıkkı olduğu görülmektedir. Evet ve geldik son soruya. Bunun kısaltılmış hali nedir? Kısaltılmış hali istenmektedir. Evet, kısaltılmış hali istenmektedir. Şimdi burada cos iki x var. Burada artı bir var. Şuradan bir önceki şeyi bir daha aldığımda bakın. Şunu bir daha aldığımda bu sefer artı bir var. Buraya dikkat edildiğinde eksi bir olan şu var. O halde ben şu cos iki x gördüğüm yere şu ifadeyi yazacağım. Yani şu, şu ifade gördüğüm yere soru yazıyorum. bir artı cos x şunu yazıyorum. Şu ifade cos iki x gördüğüm yere yani artı iki cos kare x eksi bir olmaktadır. Çünkü bu birlerin gitmesini istiyorum. Ve ayrıca şu burada sin iki x var. O halde sin x artı sin iki x gördüğüm yere de iki çarpı sin x çarpı cos x yazarsam bakalım ne çıkar ortaya.
Ben de merak ediyorum. Şu birler gider değil mi? Şu birler gider. Yukarıyı şunu artık atabilirim. Kos parantezine aldığımda kos parantezine bir artı iki cos x oldu. Bölü bunu da sin x parantezine aldığımda bir artı iki cos x. Görüldüğü gibi bunlar aynı. Cos x bölü sin x de neye eşittir? Kotanjant x olduğu görülmektedir. Aha, bir soru daha varmış. Pardon. Bir soru daha. Bu da bir bonus sorusu olsun. Ben bir görmemiştim, fark etmemiştim. Hadi bu da son soru olsun. Bu da bonus sizler için olsun. Madem yazmışız, o halde çözmeye gayret edelim. Bu da dönüşüm formülüydü. Dönüşüm formüllerinde sinüs A artı sinüs B neye eşitti? iki çarpı sinüs A artı B bölü iki çarpı kosinüs A eksi B bölü iki idi. Ve kosinüs de ise cos A artı cos B ise iki çarpı ne olacaktır? Cos A artı B bölü iki çarpı cos A eksi B bölü iki olacaktır. Ve şimdi şurada A artı B olduğu için şu formülü kullanacağım. Yani iki çarpı sinüs toplamının yarısı kırk sekiz on iki daha altmış ikiye böl otuz çarpı farkının kosinüsü kırk sekizden on iki çıkardığımda kırk sekizden on iki çıkarırsam otuz altı ikiye böldüğümde on sekiz, yani kosinüs on sekiz olur bölü. Burada ise kosinüs de yine iki çarpı kos toplamının yarısı topladığımda otuz yapar çarpı kosinüs farkının yarısı, o da on sekiz, bunlar gider, şipşak ikiler de gider. Kosinüs otuz bölü sinüs otuz, bu da tanjant otuz, bu da kök üç bölü üç olacaktır. İşte söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için ve sabrınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.